Cezayirli Hasan Paşa heykelinden şu an kalenin önündeyiz. Çeşme Kalesi'nin ilk katında toplarla karşılaştık. Kaleyi gezmeye devam edelim. Kaledeki toplardan birinin önündeyiz şu an. Bu top 1770 yılında Çeşme'de Osmanlı ve Rus donanmaları arasında geçen deniz savaşında batan Rus amiral gemisi Yestafi'den çıkarılmış. Osmanlı-Rus Deniz Savaşı salonuna giriyoruz. Osmanlı-Rus Savaşı'nda kullanılan bakır Rus sikkeleri 18. yüzyıldan kalma. İkinci Katarina dönemi bakır sikkeler. Gümüş sikkeler. Kaleyi gezmeye devam edelim. Şimdi de arkeoloji salonundayız. Milattan önce 6. yüzyıla ait Kore torsosu. Klasik ve Helenistik dönemden, Roma döneminden kalma kapları görüyoruz şu an. Antik kaplar. Çeşme Limanı'nda Osmanlı donanmasının yanması.
Beğendin mi Gül buraları?
Rus subay kılıcı ve kınıymış. Burcu Zafer Kalyonu. Tabloları çok güzel yapmışlar. Rus nişanları. Mezar taşı tacıymış. Osmanlı mezar taşı Osmanlı dönemi. Abdülaziz Tuğrası. Halk ve Yaşlılar Meclisi onurlandırıldı. Mezar, Roma dönemi mezar stili. Meryem Ana ve İsa.
Kalenin en yukarısına kadar çıkalım. İkinci Beyazıt Kulesi'ymiş bak burası. Şu an kalenin en yukarısındayız ve kalenin en yukarısından Çeşme'ye bakıyoruz. Çeşme manzarası. Değirmenler.
Şimdi de kulenin diğer tarafına gidiyoruz. Cezayirli Hasan Paşa Kulesi'ndeyiz. Çeşme Kalesi'nin en alt kısmında bulunan kule.